Merhaba arkadaşlar. Leyloş ve Badiş'in kanalına hoş geldiniz. Bugün ilk videomuzu çekiyoruz. Evcilik oynamaya karar verdik. Badiş Şura burada. Badiş. Kardeşi Leyloş ona eşlik ediyor. <laughs> Memesiyle birlikte. Hadi.
Ben de böyle giyindim.
Evet, sizler için giyindi. Tamam kızım, şimdi istersen yerine geç, evciliğe başlayalım.
Tamam anne.
Bade Şura sizin için böyle bir şeyler hazırladı. Mutfak ekipmanı.
Anne ben şuraya geçeceğim. Anne çocukları uyutmakla başlayacağım ya, o yüzden buraya geçtim. Hemen de şuraya geçeceğim ben. Evet arkadaşlar, şimdi bebekleri uyutacağım.
Adları ne bebeklerinin?
Bunun adı Elif.
Hı hı.
Elif. Bunların üçü ikiz. O yüzden bunun adı Yağmur.
Hı hı.
Yağmur. Yağmur. Tacını çıkartalım. Anne yalnız bu yatağa 3 kişi sığdı.
Olabilir, sıkışabilirler yan yana. <laughs>
Tamam. Birazcık kaydıralım o zaman. Sıkışacaksınız, öyle yok. Buna yer açın. Bu çünkü ufak bir bebek. Tamam. Bu da Yağmur anne.
Hı hı.
Evet. Şimdi uyuma vakti arkadaşlar. Hadi yatmaya bakalım. Şimdi uyuyacağız.
Uyuyorlar mı? Tamam.
Ben günaydın dediğimde oyun yine başlıyor.
Hı hı. Leyloş, sen ne yapıyorsun?
Günaydın. Şimdi oyunumuza başlayalım.
Ablanı mı izliyorsun?
Kalkın kızlar.
<clears throat> Hadi bakalım.
Tamam. Ay. Şimdi kahvaltı yapacağız kızlar. Yani kahvaltı yapacağız.
Bence sen ilk önce kahvaltıyı hazırla, sonra kızları uyandır.
Yani ya. Çocuklar keyfine baksın.
Evet.
Çocuklar siz keyfinize bakın. Ben bunu zaten böyle yapayım mı?
Nasıl istiyorsan. Oyun senin oyunun.
Sıkışamıyoruz. Şimdi ben de kahvaltı hazırlayayım. İlk köpekler anne.
Bir şey olmaz. Hadi.
Şimdi köpeklerin kahvaltısını hazırlıyorum arkadaşlar. Birini buraya koyacağım anne. Birini koyalım ki sabah kalksın değil mi anne?
Şimdi böyle giriyorsunuz. Zaten bir minik vardı. Dakika uyanma zamanı. Anne o olmaz ki. Kahvaltı yapacağım. Şimdi nasıl yapacağım ben bunu? Tamam mı anne? Bak bir dakika bir dakika ben yapıyorum. Anne artık şunları ben